Antep, Kilis, Yavuzlu beldesinde zeytinlerde yaptığımız uygulamaları incelemek üzere çiftçilerle görüşmeye geldik. Burası tamamen bir zeytin bölgesi. Kilis bölgesinde bu yıl yaptığımız çalışmalarda çiftçilere uygulama yaptırdık. Şimdi burada yapılan ve yapılmayan ağaçlarla alakalı söyleyişi yapacağız. Sancak, gel bakayım babacan, gel.
Efendim abi.
Gel. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bereketli olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Eyvallah. Burası 165 ağaç mı vardı burada?
165 ağaç.
Burası Kilis. Genelde hep zeytin bölgesi.
Zeytin bölgesidir.
Eyvallah. Bu sene bizden amcanın oğlu Doğan'la vesilesiyle tanıştık.
Aynen öyle.
Eyvallah. Şimdi burada yapraktan 3 uygulama mı yapmıştın sen?
2 uygulama yapmıştım.
2 uygulama yaptın. AgroLife, Asfogold uygulaması yaptı.
Aynen öyle abi.
Çünkü burada susuz yetiştiriyorsunuz.
Susuz yetiştiriyoruz.
Aynı zamanda bağlar da susuz yetişiyor.
Bağlar da susuz, fıstığımız da susuz.
Eyvallah. Eyvallah. Burada şu anda yaptığımız uygulamaları bu sene sen deneme yaptın.
Deneme yaptık.
Bu bölgede doğru mu, yanlış mı? Çeşit olarak da Gemlik herhalde.
Gemlik, evet. Gemlik.
Eyvallah. Şimdi burada öncelikle gel bakalım şöyle uygulama yaptığımız ağaçlarda tutumla alakalı nasıl şu anda bu sene?
Şimdi öncelikle ağaçların rengi tamamen değişti.
Evet.
Attığımız ilaçlardan sonra, ilaçlamadan sonra, verdiğiniz ilaçlardan sonra tamamen rengi yerine geldi.
Evet. Evet.
Zeytin olduğunu anladık ve zeytinler dolu dolu olmaya başladı. Şeyden sonra, hasattan sonra tekrar bir ilaçlama yapacağız.
Kısmet olursa onu yapacaksınız.
Kısmet olursa onu da yapacağız. Yani hemen bitişimizdeki zeytinlikten dahi bile aramızda çok büyük bir fark oluştu.
Onlara da bakacağız. Şu anda çok şükür maşallah bak.
Evet, maşallah.
Gel şöyle hemen diğer ağaçlarımıza da bakalım. Bakın arkadaşlar. Şimdi burada diğer ağaca da bakıyoruz. Bir de burada şöyle şu hatayı yapmayın. Hasattan sonra şu sürgünleri alıyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki. Onlar aklımızda.
Bakın buradan da şu anda burada hep yağlık zeytin çıkarıyorsunuz.
Tabii ki yağlık. Hem sofralığımız var hem de yağlımız var.
Eyvallah. Şu an Allah'ım esirgesin. Bakın şu an çok güzel tutumlar var. Metehan, nasıl zeytin ağaçları, güzel mi? Eyvallah, Allah bağışlasın.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Eyvallah. Evet arkadaşlar, bakın şu anda yaptığımız uygulamalarla, yani AgroLife, Asfogold hem hastalıkla ilgili hem de tutumla ilgili. Sancak burada mantar hastalığı ile ilgili herhangi bir ilaç kullandın mı kardeşim?
Daha önce kullandık ama hiçbir etkisinin olduğunu zannetmiyorum. Çünkü devamlı aynı şeyler nüksediyordu ağaçlarda.
Yok, bu yıl yani biz bu ürünleri kullandırdığımızda mantarla ilgili hiçbir ilaç kullanmadık.
Yok, tabii ki de. En son sizin verdiğiniz ilacı kullandık. Ondan sonra da hiçbir ekleme yapmadık. Ve biz o ilaçlardan da memnunuz.
Eyvallah. Öncesi ağaçlarda renk nasıldı?
Renk sapsarıydı.
Kesinlikle mi böyle yeşilimsi bir renk yoktu. Şu an bir tane sarı göremeyiz.
Yok, şu anda zaten
Baktığımda zaten bir tane sarı göremeyiz.
Allah'ım esirgesin.
Mantar da dahil olmak üzere hiçbir hastalık yok. Kurt da dahil olmak üzere hiçbir şey yoktur.
Bak şurada bir sarı yaprak var ama bak kırılmış.
Kırılmış.
Heh, o kırılmış.
Kırılmış. O rüzgardan dolayı.
Evet. Şu anda maşallah Allah'ım esirgesin. Şu an çok Bakın arkadaşlar, şu anda da burası sınır.
Dediğim gibi tavsiye ederim.
Gelin şurada da yine gemlikler var.
Yine gemlik.
Gelelim. Bakın burası da yine akrabalarının ama biz buraya herhangi bir uygulama yapmadık. Şurada bakalım zeytin var mı?
Kesinlikle. Zeytin yok.
Bakın. Bu sene de iklimden dolayı kötü bir sıcak geçti.
Sıcak, soğuk.
Evet geçti bakın. Şu anda hiç bir tane desek zeytinimiz mevcut değil. Bakın ikinci ağaçlara da bakalım.
Fuarı kaçırma. O fuar çok iyi bir fuar. Türkiye'de gelecek pasapisi o da.
Bakın. Yani böyle numune bakalım desen yok. Bak şurada bir tane zeytinimiz var.
Gelecekte daha çok.
Artı hastalıklar. Bakın arkadaşlar.
Tamam.
Bitkideki hastalıkları bakın. Özellikle kara leke hastalığı aşırı bir şekilde var. Ve burada mantar ilaçları da fazladan fazladan kullanıyorlar.
Haddi hasabı yok. Kullanılan
Doğan merhaba.
Merhaba.
Gördün mü aradaki farkı?
Yani yemyeşil artı uygulanmayan yerler apaçık.
İşte şahitli uygulama her zaman diyoruz. Biz bunu bugün işte Doğan bir yere yapıp bir yere yapmadığı için bunun da netini gördün kendi gözüne.
En faydalı olan şey.
Tabii ki de aynen öyle. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Eğlen. Allah muvaffak etsin. Şimdiden bereketli olsun kardeşim.
İnşallah gelecek yıl iki katına çıkaracağız verimi.
Sağ olun. Teşekkür
Olacak. Allah'ın izniyle o da olacak.